Kendi de bilmiyor zaten.
Değerli izleyenler, 7 Haziran genel seçimlerine doğru yaklaşılırken AK Parti'de ikinci yer rüzgarı hızlı adımlarla devam etti. AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal ve beraberindeki heyet ile Serintepe Mahalle Muhtarlığı'nın ev sahipliğinde miting düzenlendi. Meşaleler ile karşılanan Milletvekili Ünal'a mahalle sakinleri sevgiseli gösterdi.
Bu millet adamın sözüne bakmaz, gözüne bakar. Adamı gözünden tanır. O yüzden millet ne diyor? Onlar konuşuyor, AK Parti yapar diyor.
7 Haziran genel seçimlerine doğru hızlı bir şekilde yaklaşılırken AK Parti'de seçim çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal ve beraberindeki heyet Serintepe Mahalle Muhtarlığı'nın ev sahipliğiyle miting düzenledi. Meşaleleriyle karşılanan Milletvekili Mahir Ünal'a mahalle sakinleri sevgiseli gösterdi. Düzenlenen mitinge AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, Türkiye Parlamenterler Birliği Başkanı Nevzat Faktil, 12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, AK Parti 12 Şubat İlçe Başkanı Avukat Ahmet Özdemir, AK Parti İl Kadın Kolları Başkanı Ayşe Kılıç, diğer partililer ve çok sayıda mahalle halkı katıldı. Serintepe Mahallesi'nde düzenlenen mitingin açılışında AK Parti 12 Şubat İlçe Başkanı Avukat Ahmet Özdemir bir selamlama konuşması yaptı.
Serintepe mahallemizin kıymetli sakinleri, öncelikle bizi böyle coşkuyla karşıladığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Toplantımıza hoş geldiniz. Toplantının organizasyonunda emeği geçen muhtarımı ve mahalle başkanıma özellikle teşekkür etmek istiyorum.
AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal da yaptığı konuşmada bir milletin iradesinin devlete yansıması ne anlama geliyorsa sizlere bakınca onu görüyorum dedi.
Sizlere baktıkça gördüğüm bir şeyi paylaşmak istiyorum. Bir milletin iradesinin devlete yansıması ne anlama gelir ve bir millet kendi iradesine nasıl sahip çıkar ve sandık yoluyla, seçim yoluyla egemenlik hakkını nasıl kullanır, bunu görmek istiyorlarsa Türkiye'ye baksınlar.
AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal konuşmasının devamında ise bu millet yapılan iyiliği de unutmaz, kötülüğü de unutmaz dedi.
Bu millet kendisine iyilik yapanı da unutmaz, kötülük yapanı da unutmaz. Bu millet Adnan Menderes'i unutmadı. Ama bu millet İsmet İnönü'yü de unutmadı. Bu millet Turgut Özal'ı unutmadı. Bu millet Tayyip Erdoğan'ı unutmayacak.
Serintepe Mahallesi sakinlerine seslenen Ünal konuşmasında seçimlere iki partinin girdiğini belirtti. Biri AK Parti, ikinci parti ise diğerleri dedi.
Seçimlere iki parti giriyor, iki parti. Bir, milletin partisi. Demokrasiyi, milleti güçlendirmek için mücadele veren AK Parti. Bir de diğerleri. CHP'si, MHP'si, HDP'si. Kardeşlerim, biz milletimizle beraber yol yürüdük, yol yürümeye devam edeceğiz.
Ünal konuşmasında Suriyelilere harcanan parayla emeklileri kıyaslamak vahşi bir akıldır dedi.
Diyorlar ki, siz Suriyelilere 5 milyar harcamadınız mı? Bakın bu vahşiliktir, vicdansızlıktır. Ölümden kaçan, zulümden kaçan, katliamdan kaçan, canını kurtarmak için bize sığınmış insanlara yapılan harcama ile emekliye verilecek maaşı kıyaslamak vicdansızlıktır. Suriyeli mazlumlarla emeklileri karşı karşıya getiren akıl vahşi bir akıldır kardeşlerim.
Konuşmasını tamamlayan Mahir Ünal, Serintepe Mahallesi sakinlerinin doğalgaz isteğine ise bu sorunu çözeceğiz diye cevap verdi.
Sorunun olduğunu biliyoruz.
Başka bir şey istemiyoruz Sayın Başkanım.
Bununla ilgili ben sizin kardeşiniz ve milletvekiliniz olarak elimden gelen her türlü çabayı göstereceğim ve inşallah en kısa zamanda doğalgaz sorununu çözeceğiz inşallah.
Serintepe Mahallesi'ndeki mitinge katılan AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal daha sonra halkın sorunlarını bizzat dinledi, çözümler için gerekli yerlere talimatları verdi.